Selam canlarım, selam. Evet, eee, epey bir iş yaptık, yorulduk ama değdi, güzel oldu. Şimdi size eee, bahçenin şu andaki halini göstereyim. Başlayayım şöyle. Buraları hep temizledik. Bu taşları da belki lazım olur diye sakladık. Burada da kum var, böyle üstünü örttük. Buraları güzel tırmıkladık. Ellerimizle böyle bütün e, çeri çöpü hepsini topladık. Vallahi Bodrum'da bal dökyalı oldu. Harika. Bunun içinden de bir kum bir kum çıktı. Bir toprak çıktı. Hepsini böyle faraşla tek tek bu hale gelene kadar e, temizledik. Bugün teyzem de bana yardımcı olarak geldi. İncir ağacını e, ev sahibim geldi. Bayağı bir kesti. Usta kesmişti ama o yeterli değildi. İncirler her yere e, düşenler sinek olmuş, batmış her yer, oluklar dolmuş falan. Dün bu çatıyı temizledim. Çatı da pırıl pırıl oldu. Ondan sonra işte bakın buralar. Evet. En kısa zamanda duvar örmeyi öğrenmem lazım herhalde. Evet. Bu şekilde buraları güzel temizledik. İlk halini görürseniz çok net bir şekilde anlaşılır. Burası da oturma alanımız olacak herhalde. İşte buraları da yine aynı şekilde. Bakın buradaki şey yıkılmış tabii. Buradaki duvar yıkılmış. Onun örülmesi lazım. Ondan sonra e, şuradaki betonların bak buralar kötü kötü olmuş tabii, artık eskimiş yani yılların e, betonu. Ondan sonra buraların bir elden geçmesi lazım. Mesela şu kuyu bir e, elden geçmesi lazım. Böyle üstünü güzel bir şekilde e, olması lazım. Ama ben tabii bu işlerden hiç anlamıyorum. Henüz anlamıyorum. Anlayabilirim. <laughs> Çünkü e, en uygun şekilde yapmak bunu kendin bu işi öğrenmek olacak. Eh, var mı acaba böyle bir takipçim? Bana böyle duvar örmeyi öğretecek, benimle birlikte yapacak. Bir de videosunu çekelim. Rabbim yardım etsin, kolaylaştırsın. İşte göstereyim size. Buralar da budanırsa, şu ağaçlar da budanırsa o zaman manzaramız da daha açığa çıkacak. Ee, şöyle. Güzel, güzel. Her şey güzel canlarım. Ama çok yorulduk. Vallahi pertimiz çıktı, inan olsun, saç baş dağınık. Oh, saç baş dağınık. Ay.
Tozlandık, kirlendik. Ee, ama iki gündür geliyorum, böyle bir emek verdikçe böyle daha başka bir anlam e, oluyor. Güzel oldu ya. Güzel oldu, güzel oldu. Temiz oldu çok şükür. Bugünümüze şükürler olsun. Rabbim güç verdi, kuvvet verdi. Bu hale geldi. Evin işi de bitsin inşallah. Bakalım usta pazartesi dedi inşallah Allah'ın izniyle. Gayret kuvvet versin de. O da biterse yani biraz da havalansın. Yağlı boyalar çünkü e, hala yağlı boya olacak yerler var. Dolayısıyla o da kokuyor, bayağı kokuyor. E, öyle girersek de o koku bizi sarhoş eder, hasta eder Allah korusun. E, o yüzden hani koku çıksın, biraz daha sabredeceğiz artık, ne yapalım. Ne yapalım artık, içimiz şişti ama çok şükür ne yapalım, bugünümüze şükürler olsun. Sabredeceğiz. Nihai artık sona doğru geliyoruz. Biraz da şeyi fark ediyorum biliyor musunuz? Ee, hani bu kadar böyle benim işlerim genellikle çok şükür böyle e, su gibi akar yani, böyle hmm, hızlı olur yani. Ben de şaşırdım böyle olmasına ama bunun da bilinçaltındaki sebeplerini e, fark etmiyor da değilim yani kendimde. E, korkuyorum, bir taraftan da korkuyorum. Niye korkuyorsun Elif? E çünkü bambaşka bir e, hale geliyor hayatımız. Yani şimdi şu anda ben bir sitede oturuyorum. Güvenlikli bir site, güvenliği var. Biliyorsunuz orası işte babamın evi kentsel dönüşüme girecek. Evlerimiz sağlam değil. O yüzden yenilenecek Allah'ın izniyle ama oraya döner miyim, nasıl olacak bilmiyorum. Sonrasında Allah kerim bakalım. Ondan sonra e şimdi e, ilk defa müstakil bir evde oturacağım. E, böyle kalabalıktan yalnızlığa doğru bir geçiş var. E, bu mesela bu çok farklı ve bu biraz korkutucu açıkçası. E, müstakil bir ev, e, e, yani giriş katı. E, bütün bunlar tabii biraz böyle e, farklı, değişik, e, korkutuyor mesela. Biraz burada korktuğumu fark ediyorum. Ondan sonra e, zaten başlı başına işte babamın evinden kiraya çıkıyor olmak başlı başına zaten bir korku nedeniydi. Yani bilinçaltım aslında istemedi yani buraya. Bu kadar e, sürmesinin sebebini ben buna bağladım yani. Elif dedim, hayırdır? Ayak mı sürüyorsun çıkmamak için evden? Ondan sonra sürdüğümü fark ettim. Olumlamalarımı yapıyorum. E, güven nedir ki? Yani şimdi e, sitede güvenlik var kapıda. Güvende misin? Gerçekten güvende misin? Yani değil mi? Güvenlik nedir? Seni koruyan kimdir?
Biraz bunları sordum kendime. Allah'ın izniyle her yerde güvendeyim. Rabbim beni korur. Kollar, her daim beni korur kollar. Yavrularımı ko- korur kollar. Güvendeyim, değil mi? Her yerde güvendeyim. Bulunduğum mekanla ilgisi yoktur bu güvenliğin. Rabbim her zaman her yerde beni korur. Oh, bak bunları bunları yapıyorum. Ee, fark et, fark ediyor yani böyle iki gündür e, dedim ki evet e, korkularım, bilinçaltım yani bilinçaltım buraya gelmek istiyor, bil, e, istemiyor. Bilincim gelmek istiyor. Böyle bir çatışma var içimde yani. Bir taraftan diyorum ki hadi hadi niye olmadı bu diyorum. İşte bir taraftan işte ustaya işte bak hadi şöyle oldu böyle oldu geç kaldı bilmem ne falan filan. Ama bilinçaltımdan fark ediyorum ki dedim ki hayırdır hayırdır hayırdır. Elif niye ayak sürüyorsun? Evet. Ee, değişiklik bir kere bak değişiklik önemli bir noktadayız. Değişiklikler insanı korkutur. Bilmediği şeyler insanı korkutur. Ee, güvenlik alanından çıkmak korkutur. Konfor alanından çıkmak korkutur. Ee, böyle yani. Korkar yani insan. Korkular önemli. Korkular benim hayatımda çok önemli oldu. Ama şimdi şimdi biraz daha e, farklı. Farkında olmak, korkuların farkında olmak bir şeyleri değiştiriyor. Farkında değilsen eğer onları kendine yaşatıyorsun. Onu yaşıyorsun. Fark etmeden, bilmeden korktuğun şeyleri kendine doğru çekiyorsun ve korktuğun şeyler ne diyoruz? Korktuğum şeyler başıma geldi. Korktuğum başıma geldi. Evet, çünkü bu bir gerçek. Ve korku enerjisi o kadar güçlü bir enerji ki. O kadar güçlü bir enerji ki çok daha hızlı gerçekleşiyor bazı şeyler. O yüzden ne yapacağız? Ne edelim? Ne yapalım? Korktuğumuz şeyleri fark edelim. E tabii bu da şimdi durduk yerde olmuyor ki. Yani e, bir olaylar bazı şeyleri tetikliyor. İşte aslında her olay bize hizmet mi ediyor? Evet. E, farkındalığımızı arttırıyor. Mesela o olayla beraber sen kendindeki korkuları fark ediyorsun. E, o olay senin aslında tekamülüne hizmet ediyor. E, seni biraz daha emin eğiliyor eğer böyle bakabilirsem, yani güvene geçebilirsem eğer. Değil mi? Hani neden korktuğumu kendime itiraf etmem gerekiyor. Evet. Ee, güvenlikli bir siteden e, müstakil bir eve taşınmak beni korkutuyor. Burada yalnız, e, yalnızlık hissi geliyor. Yani daha kalabalık bir yerden tek bir yere geldiğim için tek olmak beni korkutuyor. Ondan sonracığıma e işte bak bilmediğim işler mesela işte duvar örmektir bilmem nedir falan filan bunlar bilmiyorum. Bilmediğim şeyler beni bazen korkutuyor. Ondan sonra ama Allah'ın izniyle evet. Bunları söyledim mi? Evet. Bunlar nedir Elif? Söyle bakalım. Bunlar nedir? Bunlar vesvesedir. Hmm.
Kim verir vesveseyi? Şeytan verir. Ah şeytan, hiç boş durmuyorsun değil mi? Her şeyi kullanıyorsun. Her yerden geliyorsun. Bel altı vuruyorsun. Bravo vallahi. Allah'ım ben bütün bu vesveselerimden sana sığındım. Sen benim vekilimsin. Sen en güzel vekilsin ya Rabbi. Şükürler olsun. Şükürler olsun, şükürler olsun. Ben kendi duvarıma dayandım. Oh, videomu da çekiyorum. Ayaklarımı da şu bak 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 vallahi uzattım. Şöyle bir dinlendim. Çok şükür. Hamdolsun, bugünümüze şükürler olsun. Rabbim gayret verdi, güç verdi, kuvvet verdi, istek verdi. Hamdolsun işlerimizi tamam. Yardımcı verdi. Bak bugün geldi. Yardımcılarım da geldi. Dün tek başımaydım. Ondan sonra çatıda tek başımaydım. Gidiyordum, suyu dolduruyordum. E, o basınçlı su makinesi güzel bir makine ama e, durmadan suyu bitiyor. E, ben çatıdayım. E, üç tane beş litrelik şişe aldım. İçine hortumu saldım. Onunla beraber yıkadım ama çabucak bitiyor. Hadi bakalım bitiyor. Tekrar içeri indim. Kaç kere indim çıktım o beş litrelikleri. Üç taneyi doldurdum geldim. Doldurdum geldim. Dedim ki ya biri olsaydı da şunu bana dolduruverseydi. Ondan sonra neyse öyle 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 öyle. Dün de bayağı çok iş yaptım ama dün hep çatılardaydım. Dün hep tepedeydim. Şu tepedeydim. O tepeyi temiz. Birden incir, sümüklü böcek, ondan sonra kum, toprak, hani oralar dolmuş. Güzelce oraları pırıl pırıl yaptım yani. İyi. Gayet güzel. Şimdi evin içi kaldı. Allah'ın izniyle evin içi de olunca kolaylıkla ve sağlıkla yerleşelim. Allah'ım herkese yardım etsin, bize de yardım etsin. Müşküllerimizden ferah kavuştursun. İşte böyleyken böyle canlarım. Acıktım bir de canım. Bayağı karnım da acıktı yani. Saatte kaç oldu vallahi? Kaç? Kaç? Altı olmuş saat. Biz buraya geldiğimizde on iki falandı. on ikiye geliyordu. Evet. E, bir fildir altı saattir çalışıyoruz. Daha bir namaz arası verdik sadece. Hadi bakalım canlarım. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Sizleri seviyor Elif Yersel.